Hoş geldin babacığım.
Akşam şerifleriniz hayırlı olsun.
Cümleten buyurun.
Ha, buna dikkat et, içinde baklava var. Yan çevirme, şerbeti akarsın.
Peki buyur. Defne koş, deden geldi.
Biz...
Dede bak, bu Çınar abim.
Oo maşallah maşallah. Zıpkın gibi delikanlı olmuşsun sen ya. Geçmiş olsun.
Bir dakika, bir dakika. Şaka falan mı bu? Baba, ne dedesi? Öldü demiştin.
Ölmemiş.
Ayıp oluyor delikanlı.
Hadi bakalım. Sofra hazır, buyurun.
Çayın var mı bacım?
Olma mı ya, gel.
Makbule, eline sağlık. Müvece yapmanı abin mi söyledi sana?
Yok baba, ben düşündüm sen seversin diye.
Ben doydum. Odama gidip hediyemi açabilir miyim?
Tabii kızım, hadi aç yavrum aç. İyi toparlamışsın. Var mı ağrısızı?
Yok.
Seni bıçaklayan Kadir, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Allah'ın işi işte. Baklavanın çıtırı soluk borusuna kaçmış. Seveni de yok. Bir Allah'ın kulu da sırtını pışpışlamamış yani anlayacağım.
Ben de doydum. Kalkayım ben de.
Aa, daha ne yedin ki torunum?
Sırlar kutusundan aniden çıkan dede. Israr sevmem. Sana çektiğimi söylüyorlar, anlarsın beni.
Ben de ısrarı çok severim. Hem de en koyusundan.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun oğlum.
Ulan eline sağlık.
Metin, çocuğun nesi var?
Anlattığın şeyler ağır gelmiş olabilir mi acaba?
Bu adamı sarsmaz, mutlu eder. Allah sırası geleni alır. Ona bir tek o karar verir. Razı değilse adamı 3 kez kurşunlasan ölmez.
Ilgaz'dır, ben bakarım.
Savcı torunumun işi yeni bitti demek.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar savcı torunum.
Abo Ceylin, kurban olayım burası ne böyle kutup gibi ya? <laughs> Şemsiye teline döndü ha tüylerim.
Vallahi faturayı ödemeyince gözün yaşına bakmıyorlar Eren komiser. Hatta saati bile sökmüşler düşün.
İyi de be olmaz ki Ceylin böyle ya. Ha?
Merak etme, merak etme. İşi bağladım. Bırak doğalgazı, eski külüstürü satıp yeni araba bile alırım.
Vay yakışır kraliçeye. <laughs>
Biraz kanlı oldu ama. Senin savcın büyük bozuk bana.
Laflar da nasıl güzel geliyor ayağıma. Bak seyret şimdi nasıl atıyorum golü. Sen bir söyle bakalım. Ne ara bu hale geldiniz Ilgaz Savcı ile? Ben bıraktığımda bal kaymaktı her şey. Neyi kaçırdım acaba?
Öyle.
Ya neden ne demek öyle işte? Neden?
Ya bir nedeni mi var Eren? Hem aramızın iyi olacağı bir şey yoktu ki. Böyle denk geldik. Kısa bir yolculuk yaptık. O kadar.
Ya inkar etme Ceylin. Bak inkar edene Allah çarpar ona göre ha. Ne güzel anlaşıyordunuz işte itiş kakış. Hadi bakalım. Sen neden kaçıyorsun? Ya devirme yüzünü Ceylin, kaçıyorsun işte ya. Hem de suyun akışına ters bir şekilde kaçıyorsun.
Ay.
Da neden?
Öyle gerekti.
Vallahi hiç kusura bakmayın avukat hanım. Savınızı destekleyecek bir delil yok. Kabul edilmedi.
Eren ya. Hayır kısa da olsa beni tanıdın. Oğlum ben dağınığım, dağınık. Öyle savruk. Aklıma eseni yaparım. Doğru olan neyse o an işime ne geliyorsa onu seçerim. Sonra vazgeçerim. Kimse bana hesap sorsun istemem.
Ayrıca da evet, çok güzel kaçarım ben. Kendine kök salamamış biriyim. Aileme bile ya. Oğlum, bu yaşıma geldim, kapının önüne koydular beni. Baksana ofiste yaşıyorum. Yapamam ben Eren. Kimsede hiçbir ilişkide kalamam. Kimseye bağlanamam. Nilüferleri bilir misin? Onların da kökü yoktur mesela. Su böyle nereye taşırsa, nasıl akarsa öyledir. Ben de öyleyim işte. Ben karanlığım. O alabildiğine aydınlık. Benim karanlığım yutar onu yani. Bak daha ne kadar oldu tanışalı. Adamın medeni halini değiştirdim ya. Benim yüzümden adamın dürüstlüğü, mesleği sorgulanacaktı. Hadi evlenerek yırttık, peki ya yarın? Ben durmam, o değişmez. Daha büyük bir felaket gelir kapımıza. İşin içinden çıkamayız işte. Ben böyleyim işte. Ben onu kirletirim. Çünkü siyah her zaman beyazı yutar.
Aman be Ceylin, hangimiz temiziz ki ya?
O temiz işte oğlum. Kıyılamayacak kadar temiz. Üf, Eren ya. Niye konuşturuyorsun beni ya? Üf.
Kraliçe. <laughs>
Şerefe.
Şerefe.
Eline sağlık bak böyle. Aynı annen gibi yapmışsın kızım.
Afiyet olsun baba.
Yemek yiyince uyku bastırıyorum. Yaşlılık işte. Sahi ben nerede yatacağım?
Yatağı hazırla Makbule.
Yatağın zaten hazır babacığım, gel.
Allah rahatlık versin oğlum.
Cümleten, cümleten.
Sana da iyi geceler savcı torunum.
Ne oluyor baba, dedemin burada ne işi var?
Gelmiş işte oğlum. Ne yapayım?
Git dersin. Olur biter. Bunca zaman kapımızı kapadın, yine kapa. Ne değişti?
Yaşlanmış ya atamız babamız işte. Nasıl diyeyim git diye.
Demezsen de yerleşir baba. Sonra ne yapacaksın?
Bilmiyorum Ilgaz. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Birkaç gün kalır gider herhalde. Temelli kalacak hali yok ya.
Adam cezaevinden çıktı, direkt evimize geldi baba. Ben artık yaptıklarına, kararlarına akıl sır erdiremiyorum baba. Bunca yıl asla dedin. Evimizden içeri girmeyecek. Görüşülmeyecek, öldü, adı anılmayacak diye yeminler ettin. Hepimizi doldurdun. Sen utandın, biz utandık. Sen unuttun, biz unuttuk. Ne değişti baba? Yaşlandı falan yemiyor. Ölüyor mu yoksa?
Yok. Görmüyor musun? Katır gibi duruyor. Ona hiçbir şey olmaz. Dünya umurunda değil. Bir gaflet anıma geldi oğlum. Kapıyı açtım, o da girdi. Ama az sabret. Yakında kapının önüne koyacağım onu.
Tamam öyle olsun. Emeklilik ne oldu? Hayırlı olsun mu diyelim?
Ceylin Hanım'ı koruyoruz ama beni koruyamıyor muyuz? Artık bence durum eşitlendi oğlum. Hepimizin üzerine is yağdı. Tozlandık. Sen onu korumak için gittin evlendin, üstelik hiçbirimize haber vermedin. Ben de bunca yıl emek verdiğim kurumdan bağlarımı koparamadım. Bu da mazur görülebilir.